Tarım ve Orman Bakanlığı Gıda ve Kontrol Güvenliği Genel Müdürlüğü tarafından kayısı çekirdeğinin güvenli gıda olarak tescil edilmesi yönündeki talep sonrası kayısı çekirdeği güvenli gıda olarak tescil edildi. Kayısıcı esnafı Dünya Kayısı başkenti Malatya'nın meşhur meyvesi kayısı çekirdeğinin güvenli bitkiler listesinde pozitif olarak yer almasından oldukça memnun.
Doğal bir ürün olaraktan çiğ kavrulmamış natural olarak tercih ettiğimiz kayısı çekirdeği öncelikle vücuttaki kanser hücrelerini öldürdüğü söyleniyor, tabir ediliyor. Acısı şeker hastalarına iyi geliyor. Tatlısı normal doğal olarak bağırsak sistemini düzeltiyor. Bundan dolayı bayağı da talep güçlendi. Bu hastalıktan dolayı da bağışıklık sistemini kullan, e, güçlendirdiği için kayısı ile aynı anda tüketilmesi vücudun bağışıklık sistemini güçlendirmektedir. Öncelikle bağışıklığı zayıf olan insanlarımıza direkt etki ettiği için bunlar doğal ürün olaraktan bağışıklık sistemimize iyi gelmektedir. Bu dola-, bundan dolayısıyla insanlarımız full bu doğal ürünlere yönlenmiş bulunmaktadır.
Kayısı çekirdekleri kırk lira. Gün kurusu kayısı kırk lira. Sarı kayısımız mevcut. Onlar da kırk, otuz beş. Boyutuna göre, numarasına göre değişiyor.
Kayısı çekirdeğinin e, güvenli e, meyve olarak şey gıda olarak tescillendiğinden haberim var. Geç alınmış bir karar. Keşke daha önceden alınsaydı. Birçok e, hastalığa iyi geldiği biliniyor. Özellikle acı e, kayısı çekirdeğinin e, faydaları, onun daha faydalı olduğunu biliyorum.